Yazık ya.
Tamam böyle idare ediyorsun. Akşamlar abla gece birde falan, on ikide birde.
Abi. Tam böyle takılıyor mu kafana? Yazık ya vallahi bu arkadaş değişik bir arkadaşa benziyor. Ben değişik insan kardeş. Ben her yerde çıkabiliyorum. Ben acayip bir adamım. Var mı? Çok fantastik bir adam. Bakma yani seven çok yani beni. Menüde ne varmış lan? Evet, menüde ne var abi? Bira, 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 viski.
Pazar günü falan.
<laughs> Menüye bak.
Hadi şimdiden gelenler birlikte olsun.
<laughs> Evet, görüyorsunuz arkadaşımız çok değişik. Biraz kay ya. Biraz şöyle kay kardeşim. Biraz ya. Rahat ol, bir şey sakin ol ya. Abi bir şey söyleyeyim var ya, benim şurada bir çocuk arkadaşım vardı, dedi ki git dedi, o değişik dedi. Sen tarif etti. Orada oturuyor köşede de hep kahve içiyor, manyak dedi.
Bana mı dedin?
Bara gidiyor, barda kahve içiyor dedi. Hani nasıl bir adam dedi, ben anlamadım. Dedim o kim dedim, bize bir göster. Ben de geldim seni çekiyorum böyle. Ne bileyim saçı maçı bir tuhaf ya. Sana ne olmuş böyle ya? Yazık ya vallahi gel. Gel abi gel. Bismillahirrahmanirrahim. Yazık ya.
Arkadaş sen kimsin?
Ya ben değişik insan kardeşim. Ya böyle kendi çapında takılıyorum. Ya git bırak la bırak. Sen nasıl bir şeymiş bu değişik dediler, bırak ya. Böyle değişik adam mı olur ya? Bakın devam edelim biz abi. Yürü abi. Şuna bak, tipe bak, fantastik.